Kasa anahtarı bulan masum köylüler izleyelim. Kasa anahtarını aldık.
Büyük bilmiyorum.
Onlar
Orada 5 milyon 6-7 milyon değer çıkıyor sandıktan.
Hı.
Kasa anahtarı bizde olduğu için şu an herkes yerimizi görüyor değil mi?
evet, kasa anahtarı yerimizi gösteriyor. Hatta haritada gözüküyor. Ama oraya pusu atmış olabilirler. Sonradan falan geliyorlar. Çok sıkıntı oluyor. Ama sahip çıkıyor.
Biz nereye gidersek bizi görüyorlar mı?
Evet.
Her yerde görüyorum.
Ya atsanıza kasa anahtarını boş ver.
Ya neden atalım ya? Ne güzel oradan loot çıkacak bize.
Oradan güzel değer çıkıyor ama abi.
Evet. Bu kasa anahtarının tek sorunu bence herkesin seni görmesi. Orası var ya cennet cennet.
Tamam abi savaştıracağım onu.
Hadi bakalım. Sana güveniyorum. Herkes bizi haritada görüyor. Kas kaldı ya. Çok heyecanlandım. Kasaya yaklaştık. Kalbim güm güm atıyor.
Adam var, adam var, adam var.
Pusuya düştük. Pusuya düştük. Lan kalkacak.
Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerimden.